Merhabalar herkese. Bugün sizlerle Bybit borsasındaki yeniliklerden konuşacağız. Şu anda Bybit borsasında çok güzel etkinlikler var arkadaşlar. Sizlere onların tanıtımını yapacağım. Bu video sponsorlu bir videodur fakat şunu söylemek istiyorum. Daha öncelerinde Bybit ile alakalı üç tane daha video çekmiştim. Ve benim Bybit'e ne kadar güvendiğimi, ne kadar sevdiğimi biliyorsunuz. Hatta en son bakın burada yüksek potansiyelli altcoin diye BitDAO adında bir launchpad vardı. Bybit'in desteklediği bir projeydi. Bybit'in arkasında durduğu bir projeydi ve buna katılmıştık sizlerle beraber. Ve o fiyatlardan şu anda neredeyse iki x'e yakın fiyatlanma yaşadı. Tam iki x olmasa da yüzde altmışın üzerinde fiyatlanma yaşadığını söyleyebiliriz. Yani Bybit'teki fırsatların değerlendirilebilecek olduğunu söylemek istiyorum. Ve videonun başına da şunu not etmek istiyorum. Ayrıca özellikle daha önce, yani şu anda eğer ki bir Bybit hesabınız yoksa gerçekten yeni hesap açacak insanlara çok güzel bir fırsattan bahsedeceğim birazdan. E, o fırsatı mutlaka değerlendirmenizi, şansınızı denemenizi e, ben tavsiye ederim. Elbette yatırım tavsiyesi olmamakla beraber onları geçiyorum. Zaten yatırım tavsiyesi bir olay yok. E, kesinlikle paranızın karşılığında bir e, etkinlik değil bu. E, tamamen bir çekiliş mantığında ama ilk defa e, Bybit'i kullanacak insanlara özel. Birazdan detaylı bir şekilde bahsedeceğim zaten. Sadece şunu söylemek istiyorum. Bybit borsasında üyeliğiniz yoksa açıklamalar ve yorumlarda sabitli linke bakarsanız orada kayıt linkini bulabilirsiniz. O link üzerinden katılırsanız hem bana destek olmuş olursunuz hem de e, özel bir link olduğu için, bana Bybit tarafından verilen bir link olduğu için e, ekstra e, komisyondan e, daha az komisyon ödemiş olursunuz. Sizin de benim de e, ikimiz için de e, yararlı olmuş olur. Bunu söylemek istiyorum. Şimdi nelerden bahsedeceğim? Bakın burada daha fazla kısmında Launchpad'e bastığımızda aslında Bybit'te bir Launchpad yerinin olduğunu görüyoruz. Bakın burada da hatta yakın zamanda beş gün sonra Endonezya'nın kripto borsası olan P T U token'ın satışa çıkacağından bahsetmiş. Burada bir P T U'nun fiyatını vermişler ve toplam arzından bahsetmişler. Burada daha fazla görüntüleyine basarsak eğer daha önce yapılanlara bakalım. Bakın burada Gene adında, Gene adında bir Launchpad'in yapıldığından bahsedilmiş. Buradaki karları falan daha fazla bilgi edinin kısmından okuyarak öğrenebilirsiniz. Bizim katıldığımız Launchpad BitDAO'ydu arkadaşlar. Bybit'in arkasında bulunduğu BitDAO'ydu ve fiyatı şu anda gerçekten de iki nokta sekiz. Biz, biz bir nokta yedilerden almıştık. Çok güzel karlar elde ettik. Ben de bitlerimi stake'te tutuyorum şu an için. Buradan Launchpad kısımlarını araştırabilirsiniz. Bu Launchpad nedir diye bakacak olursanız, yani ilk siz alıyorsunuz arkadaşlar buradan. Bu P T U token'ı Bybit üzerinde ilk siz alacaksınız. Daha sonrasında spot kısmı gelecek. Bu da tabii ki de güzel fiyatlanmaların yaşanmasına sebep oluyor. Sizin erkenden elinizde tutmasına sebep oluyor. Bunlar güzel etkinlikler. Bunları araştırabilirsiniz. Dediğim gibi linkler açıklama ve yorumlarda var. Onun haricinde bakın burada ben önceden hazırlamıştım.
Fan token kısmında, ki bunların da linklerini bırakacağım. Fan token kısmında Galatasaray token'ın Bybit'te olduğunu görebiliyoruz şu anda. E, spot piyasada Bybit üzerinde G A L token alıp satabiliyoruz. E, bu çok güzel bir şey. Zaten Galatasaray'ın e, Bybit'le partnerliğinin olduğunu biliyoruz. E, eğer ki Galatasaray'ın resmi Twitter hesabına girerseniz Bybit hashtagli paylaşımlarını görebilirsiniz. Bybit'le e, partnerler. E, burada bakın e, fanlar için büyülü bir deneyim adı altında bizlere nelere erişebileceğimizden bahsetmişler. Özel biletler, taraftar ürünleri, stadyum turları ve daha fazlası. Burada ayrıcalıklı maç biletleri, işte ayrıcalıklı stadyum turları, taraftar ürünlerine ayrıcalıklı erişim diye belirtmişler. Bunlar tamamen birazdan bahsedeceğim etkinlikle alakalı olacak zaten. Fan tokenları nasıl alabilirim kısmındaysa fan token promosyonlarımıza katılın demişler. Bu promosyonu birazdan göstereceğim. İtibari para yatırma kanallarımızı kullanarak satın alın veya da spotta fan tokenlarla alım satım işlemi yapın demiş. Yani spotta şu anda G A L tokenları alıp satabiliyorsunuz. G A L token'da eğer ki daha büyük borsalarda listelenirse Bybit'te önünüze çıktığı için ileride daha büyük fiyatlarla satabilirsiniz. Bunları da söylemek istiyorum. Şimdi bizim için önemli olan konu, asıl konu şu anda Bybit üzerinde çok büyük bir etkinlik var. yüz bin dolar değerinde Galatasaray ve Chilliz ödül havuzu kazanmak için G A L alıp satın diye burada bir başlık görüyoruz. Buna nasıl katılacağız? Bundan bahsedeceğim sizlere şimdi. Bu G A L'ın listelenmesine özel, yani Galatasaray'ın token'ın listelenmesine özel bir ödül yapılıyor şu anda. Peki buna nasıl katılıyoruz? Öncelikle en önemlisi yalnızca ilk kez para yatırma ve alım satım işlemi yapacak olan kullanıcılar için geçerlidir diyor. Bakın burası çok önemli. O yüzden e, şu anda benim aşağıya bıraktığım linkten borsaya kayıt olup e, ilk kez para yatırma ve alım satım işlemi yapacak olmanız gerekiyor. Ve onu nasıl yapacaksınız? Burada etkinlik detayları demiş bizlere. E, önce şuna bakalım. İşlem çifti listemizi G A L'ın eklenmesini kutlamak için on altı Kasım saat bir ile yirmi dokuz Kasım saat bir tarihlerinde Türkiye topluluğumuzdaki kripto para severlere özel ödüller vereceğimiz bir etkinlik düzenliyoruz. Yani yirmi dokuz Kasım'a kadar bu etkinliğe katılabiliyoruz. Etkinlik detaylarına baktığımızda burada bizim yapmamız gereken geçerli varlık türlerinden birinde ilk defa yatırma işleminizi yapın. Ardından, yani burada demek istediği şey şu, işte U S D T veya başka bir parite alacaksınız ilk defa. Daha sonrasında onunla G A L U S D T çiftinde ilk defa alım satım işleminizi minimum yirmi dolarlık gerçekleştirin ve yüz bin dolar değerinde G A L ve Chilliz cinsinden çekilebilir ödül havuzunu paylaşacak ilk iki bin kullanıcıdan biri olun. Yani iki bin kişiye bu ödül havuzu dağıtılacak ve tamamen burada sizin aranızda şanslı insanlara dağıtılacak yüz bin dolar. Burada ilk gelen spot cüzdanına elli dolar değerinde G A L ve Chilliz kapar demiş.
Bu tabii ki geçti. on altı Kasım'da ilk gelenlere vermişler bunları. Buradan işte yarışa kaydolun kısmından yarışa kaydolabilirsiniz. Buradaki linkin aynısını ben zaten yorumlara, açıklama kısmına bırakacağım. Onun da haricinde bakın buradaki ödülle bitmiyor. on adet Galatasaray Fenerbahçe maç bileti, on dolar trade ödülü ve iPhone on üç için görevleri tamamlayın kısmı var. Buradan görevleri tamamlayabiliyorsunuz. Buradaki butondan bu linki söylediğim gibi bırakacağım aşağıya. Ee, Bybit'in elli dolar değerindeki özel hoş geldiniz ödülü. Ee, bunları hemen e, yapabilirsiniz. Çok basit. Yani bunlar beleş para gibi düşünebilirsiniz bunları ve güvenilir olduğu için de gerçekten e, açıkçası ben değerlendirilebilecek fırsat olduğunu düşünüyorum. E, ben kendi adıma G A L U S D T işlemimi yaptım. Umarım bana çıkar, umarım size de çıkar, umarım bize çıkar diyorum. Yani sonuçta bir şey kaybetmiyoruz. Güzel bir etkinlik var. Galatasaray token'ın Bybit'te listelenmesine özel bir etkinlik yapılmış. Bu etkinliğe niye katılmayalım? Kaybedeceğimiz bir şey yok. Bunu söylemek istiyorum sadece. Video bu kadardı. Anlatacaklarım bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Tekrardan söylüyorum. Bybit borsasında kayıt olmak için link açıklamalarda ve yorumlar kısmında mevcut. Oralardan Bybit borsasına katılabilirsiniz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Herkese iyi günler diliyorum. Bol kazançlar.